Arkadaşlar seçim konuşması.
Başlayın.
Arkadaşlar, Ankara temsilciliğimizin 20-27 Mart Dünya Su Günü etkinlikleri çerçevesinde bu Temelli Gölü'ne gelmişliğimizle su gününü kutlamak için ben size önce bir bu gölün kısa bir notu var. Onunla ilgili bilgi vermek istiyorum. Bu yapay olarak geriden oluşturulmuş olan Temelli Gölü 1990'lı yılların başında aslında doğal bir gölmüş. Karayolları 4. Bölge Müdürlüğü bahar aylarında bu göllerin suları yolu kapladığı için ve dolayısıyla trafiği aksattığı için bu göle gelen ana damarları, ana su yollarının yönlerini değiştirmiş, aktığı yönlerini değiştirmiş. Dolayısıyla burası tamamen kurumuş. Çatlak bir toprak olmuş, kurumuş olduğu gibi. Oysa daha önce yol boyunca 2,5 kilometrelik bir göl halindeymiş burası ve bunun varlığı Temelli'deki tarıma dayalı olan çalışmalarda nem vermesi açısından çok etkili bir görev üstlenmiş. Ayrıca bu göçmen kuşların da yolu üstünde olan bir şey. Göçmen kuşlar buraya uğramadan, konaklamadan geçmiyorlarmış. Ancak bu göl kurutulunca bu sebepler işte trafik sebebiyle kurutulunca tarıma dayalı çalışmalara da etki etmiş. Göçmen kuşlar da burayı terk etmişler doğal olarak. Bunun üzerine tekrar yapay olarak bu gölet şey yapılmış, oluşturulmuş. Bu göletin böyle yapılmış olmasıyla nemden istifade etmişiz. Ancak diğer anlatılan hususların tamamı ikinci planda kalmış. Yani gerçekleşememiş. Dolayısıyla da bu eski görevini yapan bir hadise değil, artık böyle bir süs, piknik alanı olacak bir havuz şekline gelmiş. Çok acıdır. Bizim böyle doğal varlıklarımızı ne kadar şey kullandığımız, böyle hoyratça telef ettiğimizde çok güzel bir örnektir aynı zamanda. Ama bu vesileyle biz buraya gelmiş olmak da bu hadiseyi, bu gölün durumunu da yeniden dile getirmiş oluyoruz. İnşallah bundan sonra benzeri göller bu hale getirilmez diye dua etmek zorundayız. Dünya Su Gününüz, su haftanız kutlu olsun arkadaşlar.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sen de şöyle geç.
Ben de ortaya başlarken.
Aslında suyun yolu kaplamamasına çare bulamam.
Yer yer değişelim. Meclisin başında Seyman.